Burçmanya'nın değerli takipçileri merhabalar. İnşallah iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. İkizler Burcu'nda bir dolunay deneyimledik. Etkilerini hissetmeye devam edeceğiz bir müddet boyunca. 3 gündür aslında hissediyoruz yoğun bir şekilde İkizler Burcu'ndaki dolunayın etkilerini. Bir 3 gün daha hissedeceğiz. Sonrasında yavaş yavaş azalarak bir hafta devam edecek. Ardından 15 gün boyunca az az da olsa İkizler Burcu'ndaki dolunayın etkilerini hissetmeye devam edeceğiz. Bu videomda sizlere 28 Kasım 2023 Salı günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Önce genel bir yorumla her birimiz bugün nelerden etkileneceğiz bunu anlatacağım. Hemen sonrasında da özel olarak burcunuza özel güneş ve yükselen burcunuzu teker teker anlatacağım. Önce yükselen burcunuzu, ardından güneş burcunuzu dinlemenizi öneriyorum. Çünkü güneş burcu yükselen burçtan daha az etkili aslında hayatımızda. Şimdi biri bize burcumuzu sorduğunda hemen ben yengeç diyorum mesela. Burcum yengeç. Ama aslında beni en çok terazi etkiliyor. Çünkü yükselen burcum terazi ve doğum haritamdaki farklı burçlar beni yengeç burcundan daha çok etkiliyor aslında. Bu konuları detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere ilerleyen zamanlarda. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki paylaşımlarımla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi sevgili BurcManya takipçilerim, bugün neler yaşanacak dediğimizde Güneş Lilith karesi ve Venüs Kuzey Ay düğümü karşıt açılarını yaşayacağız biz bugün. Her birimizi etkileyecek. Zaten Ay İkizler Burcu'nda, bundan bahsetmeme gerek yok. Güneş Lilith karesi oluştuğunda bizler çok arzulu kişiler olacağız arkadaşlar. Mars'ın ve Güneş'in Yay burcunda olması dolayısıyla bunlardan bahsetmiştim sizlere. Cesur olacağız, maceracı olacağız. Bir de Güneş Lilith karesi etkili olduğu zaman bizler arzularımız konusunda cesur olabiliriz. Yani mesela şeyden bahsetmiştim size. Partnerinizle farklı şeyler deneyebilirsiniz demiştim. Detaya girmedim. Girmeyeceğim de çünkü YouTube kuralları gereği anlatamıyorum ama sizler anlamışsınızdır benim neler bahsettiğimi diye düşünüyorum. Bununla birlikte Venüs Kuzey Ay düğümü karşıt açısından bahsetmiştim. Kendimizi izole etmeye çabalayabiliriz. Kapalı hale gelebiliriz ama bu çok etkili olmayacaktır. Biraz önce bahsetmiş olduğum şeylerden dolayı. Çünkü Güneş Yay burcunda olduğu için zaten Yay burcundan etkileniyoruz bizler ve Yay burçları çok öyle kapalı, izole olmuş kişiler değiller. Ama yine de bir tık etkileneceğimiz gerçek. Toplumsal hayat içinde bu nedenle başarılı olmakta zorlanabiliriz.
Başarısızlıklar yaşayabiliriz sosyal ortamlarda. İşlerimizi ve uğraşlarımızı istediğimiz gibi sonuçlandırmakta zorlanabiliriz bu dönemde. Venüs ve Kuzey Ay düğümü karşıt açısı söz konusuyken bundan dolayı da bitirememenin kompleksine kapılabiliriz. Yani işlerimizi tamamlayamamanın bize yaratmış olduğu bazı problemlerle karşılaşabiliriz. Herkese yardım etmek isteyeceğimiz bir dönem olacak. Sevgi ve aşka ihtiyaç duyacağız arkadaşlar. Sana ihtiyacım var dediğimiz zaman karşımızdaki kişinin bize gel buraya demesini isteyeceğiz. Ama bununla birlikte hayır git senden vazgeçtim gibi çelişkilerle de karşı karşıya kalacağımızı söylemeliyim. Yani birazcık böyle karmaşık bir dönem yaşıyor olabiliriz. Acaba sevsem mi ayrılsam mı? Şey var şimdi, hangi kanaldaydı hatırlamıyorum ama televizyonda bir kanal. Bu evi sevecek misiniz, satacak mısınız diye soruyor. Bu kişiyle devam edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Bir anda öyle ona aşık gibi hissedip sonrasında ya yok ben senden vazgeçtim modlarına girebilirsiniz partnerinizle, benden söylemesi. Peki bu genel etkilerin yanında acaba teker teker burçlarınıza baktığımda neler yaşayacaksınız? 28 Kasım 2023 Salı günü günlük burç yorumlarınıza göre sevgili koçlar, hemen sizinle başlayacağım. Arkadaşlarınız sizi düşünceleriniz üzerinde dikkate değer bir etkiye sahip olacak özel biriyle tanıştıracak sevgili koç burçları. Arkadaşlarınızın yardımıyla maddi sıkıntılar ortadan kalkacak. Güvendiğiniz biri size tüm gerçeği söylemeyecek. Dolayısıyla biraz güveniniz sarsılabilir bu kişiye karşı. Başkalarını ikna etme yeteneğiniz yaklaşan sorunları çözmenize yardımcı olacaktır. Sevdiğinizin duygularını anlamanız gereken bir gündesiniz sevgili koçlar. Çalışmanız iş yerinde takdir edilecektir. Hayattan keyif almak için arkadaşlarınızı görmeye de zaman ayırmanız gerektiğini söyleyebilirim. Hep iş, hep aile olmaz, arkadaşlar da lazım. Eğer izole kalırsanız, ki bundan bahsettim biraz önce, bu durum Venüs Kuzey Ay düğümü karşıtlığından kaynaklanıyor. Güneş Yay burcunda olduğu için bunu çok başaramazsınız ama yine de izole kalırsanız ve kendinizi toplumdan kopuk hissederseniz hiç kimse imdadınıza yetişmeyecektir. Karşıt açıları sevmiyoruz. Daha önce bunu çok kez anlatmıştım. Karşıt açılar, sekstil açılar, 60'lık ve kavuşum açıları sevmiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Venüs her ne kadar aşk gezegeni de olsa işte birazcık böyle Kuzey Ay düğümü karşıtlığıyla bizleri birazcık sınayacak gibi duruyor. Eşiniz bazı kötü şöhretli şeylerle birlikte size ergenlik dönemini hatırlatabilir. Ya mesela şöyle olabilir sevgili koçlar.
Eşiniz size diyebilir ki sen gençken şunları şunları yapmıştın, hatırlıyor musun? Hani böyle yüzünüze yüzünüze vurabilir. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Sevgili boğa burçları, sıra size geldiğinde 28 Kasım 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre aceleci davranışlarınız eşinizle olan ilişkinizi bozabilir sevgili boğalar. Aptalca bir şey yapmadan, yani bir şeyi düşünmeden, hızlı hareket etmeden önce davranışınızın yansımalarını düşünmenizi öneriyorum. Mümkünse ruh halinizi değiştirmek için bulunduğunuz ortamdan uzaklaşabilirsiniz. <coughs> Gayrimenkul ve finansal işlemler için iyi bir gün geçireceksiniz. Gençseniz eğer dahil olduğunuz bir faaliyet, şöyle söyleyeyim. Gençseniz ya da genç hissediyorsanız kendinizi, gençlerin dahil olduğu bir faaliyete ya da faaliyetlere katılmak için iyi bir zaman olacaktır. Arkadaşınız, karşı cinsten arkadaşınız ailevi durumları nedeniyle kızgın olabilir. Konuşarak onu sakinleştirmeye çalışmanızı öneriyorum. Bir dizi küçük ama önemli bekleyen işleri halledebileceğinizi göreceksiniz. Çocukluğunuzda sevdiğiniz her şeyi yapmak isteyeceğiniz bugün eşinizle aranızdaki çekişme sırf güzel bir anı yüzünden sona erecektir. Bu nedenle hararetli bir tartışma sırasında eski güzel günleri hatırlamayı unutmayın ki tartışmanız çok da uzun sürmesin sevgili boğalar. İkizler burcu sizinle devam ediyorum. 28 Kasım 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre kavgacı davranışlarınız düşman listenizi kabartacaktır sevgili İkizler burcu. Kavgacı ikizler. Kavgacılar mı acaba? Duruma göre değişir belki. Kimsenin sizi daha sonra pişman olacağınız bir şeyi yapacak kadar kızdırmasına izin vermeyin. Yatırımlarınız ve gelecekteki hedefleriniz konusunda gizli olun. Tartışmalardan, yüzleşmelerden ve başkalarında gereksiz hata bulmaktan kaçının. Siz ve partneriniz aşk okyanusuna dalacak ve aşkın doruklarını deneyimleyeceksiniz İkizler burcu. Patronunuz çalışmalarınızı övebilir. Kişiliğiniz gereği daha fazla insanla tanışıp sonrasında da üzülebilirsiniz ve tüm bu kaosun içinde kendinize vakit ayırmaya çalışabilirsiniz. Bu anlamda kendinize yeterince zaman ayıracağınız için bugün sizin için harika bir gün olabilir. Evlilik hayatı birçok avantajı da beraberinde getirecektir. Bunların hepsini deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Yengeç burcu sizinle devam ediyorum. 28 Kasım 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre önemli bir kişiden, değerli bir kişiden, bu bir hoca olabilir mesela, öğretmenden bahsetmiyorum. Bir cami hocası, işte mevlüt okuyan, Kur'an okuyan bir hoca olabilir ya da hoca olmasına da gerek yok. Bunu yapan bir kişiden çok dua ediyordur mesela. Bazı ilahi bilgiler almak için dini bir yeri ziyaret etmeniz de söz konusu olabilir. Eğer dini bir yeri ziyaret etmeseniz bile dediğim gibi birisi size hani böyle sohbetler vardır ya, o sohbetlerde bile bir şeyler öğrenebilirsiniz.
bilgi edinebilirsiniz. Dini duygular ortaya çıkabilir sizde sevgili yengeçler. Kredi aldıysanız eğer bugün geri ödemekte sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir bebeğin sağlığı bazı endişelere neden olabilir. Aşk hayatınız hareketli olacak sevgili yengeçler. Önemli işleri başkalarının yardımı olmadan halledebileceğinizi düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Tek başınıza bir şey yapmaya çabalamayın. İşinize ara vererek eşinizle kaliteli zaman geçirebilirsiniz. Görünüşe göre eşinizle geçirdiğiniz gün normal günlerden daha iyi olacaktır diyebilirim size. Sevgili Aslan Burcu, sizinle devam ediyorum. 28 Kasım 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre eşinizin güzel ruh hali gününüzü aydınlatabilir sizin de sevgili aslanlar. Sizi cezbeden yatırım planı hakkında daha fazla bilgi edinmek için yüzeyin derinliklerine inmelisiniz. Herhangi bir söz vermeden önce uzmanlarınıza danışın, anlaşmalar imzalamadan önce de yine danışın. Büyük anne ve büyük babanızın duygularını incitebileceği için dilinize hakim olun sevgili aslanlar. Gevezelik yaparak zamanınızı boşa harcamaktansa sessiz kalmak daha iyi olacaktır. Mantıklı faaliyetler aracılığıyla hayata anlam verdiğinizi unutmayın. Onlara önem verdiğinizi hissettirin. Seyahat romantik bağlantıyı teşvik edecektir. Yani çıktığınız bir seyahatte biriyle karşılaşabilirsiniz. Biriyle bir birlikteliğe başlayabilirsiniz ya da var olan birlikteliğinizi güçlendirebilirsiniz. Küçük manipülasyonlar ve müzakereler beklenmedik kazanımlar getirecektir. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Sanki bir yıldızmışsınız gibi davranın ama yalnızca övgüye değer şeyler yapın sevgili aslanlar. Siz ve eşiniz harika bir haber alabilirsiniz bugün. Başak Burcu sizinle devam ediyorum. 28 Kasım 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre sağlığınız mükemmel olacak. Beklenmedik faturalar mali yükünüzü arttıracaktır. Arkadaşlarınız ve aile üyeleriniz size yardım ve sevgi sağlayacaklar. İlgili ve anlayışlı bir arkadaşla karşılaşabilirsiniz. Yeni bir girişim başlatmayı düşünüyorsanız hızlı kararlar alın. Çünkü yıldızlar olumlu görünüyor sizin için. Sevgili Başak Burcu, biraz önce anlattım. Sizler de dinleyeceksiniz, izleyeceksiniz kanalımı takip ediyorsanız. Başak Burcu 2024 yılında işle ilgili girişimlerde pek başarılı olamayacak. Dolayısıyla bugün mesela işle ilgili konularda uygunsunuz. Olumlu yıldızlar sizin için. Alacağınız kararları eğer yeni bir girişime başlamayı düşünüyorsanız hızlı bir şekilde 2024'e girmeden almaya çalışın. Çünkü 2024 sizin için dediğim gibi iş hayatı açısından biraz sıkıntılı olacak. İstediğinizi yapmaktan korkmayın. Öğrenciyseniz çalışmalarınızı yarına ertelemekten kaçınmalısınız ve boş zamanlarınızda ödevlerinizi tamamlamanız gerekmekte. Bu sizin için faydalı olacaktır. Siz ve eşiniz evlilik hayatınızın en güzel anısını yaşayabilirsiniz bugün sevgili Başak Burçları.
Terazi burcu 28 Kasım 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre iş yerinde büyüklerinizin baskısı ve evdeki anlaşmazlıklar strese neden olabilir ve bu da iş konsantrasyonunuzu bozabilir sevgili teraziler. Eşinizle birlikte mali konuları tartışabilir ve geleceğiniz için servetinizi planlayabilirsiniz. Arkadaşlarınız size kişisel yaşamınızla ilgili iyi tavsiyeler sunacaklar. Aşk hayatı umut verecektir size. Deneyimli insanlarla ilişki kurun ve onların söyleyeceklerinden ders çıkarmaya çalışın. Uzak bir akrabanız önceden haber vermeden evinize gelebilir ve bu da zamanınızın çoğunu alabilir. Sevgilinizin samimiyetinden şüphe duyabilirsiniz. Bu da önümüzdeki günlerde evlilik hayatınızın ihtişamını zedeleyebilir sevgili Terazi burcu. Akrep burcu 28 Kasım 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre manevi yaşamın ön şartı olan ruh sağlığınızı koruyun. Akıl hayatın kapısıdır. Çünkü iyi, kötü her şey zihinden gelir sevgili akrepler. Yaşam sorunlarını çözmeye yardımcı olur ve kişiye gerekli ışığı verir akıl. Paranın önemini çok iyi biliyorsunuz. Bu nedenle bugün biriktirdiğiniz para gelecekte işinize yarayacak ve her türlü büyük zorluktan kurtulacaksınız. Akşam arkadaşlarınızla dışarı çıkın çünkü bunun çok faydası olacaktır. Sevdiğinizin kollarında huzur bulacaksınız akrepler. Yeni girişimler çekici olacak ve iyi getiriler vaat edecektir size. Üstesinden gelme isteği olduğu sürece hiçbir şey imkansız değildir. İşinize yeniden, özür diliyorum, eşinize yeniden aşık olabilirsiniz. Çünkü o da bunu hak ediyor sevgili Akrep burcu. <clears throat> Özür dilerim. Evet, Güneş'in ve Mars'ın şu anda burada bulunduğu Yay burcundayız arkadaşlar. Sevgili Yay burcu, doğum gününüz kutlu olsun. 28 Kasım 2023 Salı günlük burç yorumlarınıza göre yaralanmayı önlemek adına otururken dikkatli olun sevgili yaylar. Daha iyi bir duruş yalnızca kişinin kişiliğini geliştirmekle kalmaz. Aynı zamanda sağlığın ve özgüvenin <laughs> söyleyemedim. Özgüvenin geliştirilmesinde de önemli bir rol oynar. Dolayısıyla duruşunuza dikkat edin. Dik durun, dik oturun, dik yürüyün arkadaşlar. Eşinizle parasal konularda kavgalar yaşayabilirsiniz. Ancak sakin tavrınızla her şeyi düzelteceksiniz. Ritüeller evde gerçekleştirilebilir, dini törenler, bazı belki bir bebeğin kırkı çıkacaktır gibi şeyler yaşayabilirsiniz. Aşkta şanslı gününüz. Partneriniz uzun zamandır beklediğiniz fantezilerinizin gerçekleşmesiyle sizi şaşırtabilir. Yeni şeyler denenebileceğinden bahsetmiştim. Güneşin ve özellikle de Mars'ın Yay burcunda olması dolayısıyla tam da sizin burcunuzda.
Girişimci insanlarla ortaklığa girişin. Bütün gününüzü tek başınıza bir odada kitap okuyarak geçirebilirsiniz. Birlikte güzel bir gün geçirmek için mükemmel fikriniz bu olacak. Evlilik bir nimettir ve bugün bunu deneyimleyeceksiniz sevgili yay burçları. Oğlak burcu 28 Kasım 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre iyimser olun ve iyi tarafından bakın olaylara. Kendinden emin beklentileriniz umutlarınızın ve arzularınızın gerçekleşmesinin kapısını aralayacaktır. Paranızı biriktirmeniz ve ne zaman ve nerede akıllıca harcamanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Aksi takdirde önümüzdeki dönemde tövbe etmek zorunda kalabilirsiniz. Aile üyelerinizin ihtiyaçlarına odaklanmak bugün önceliğiniz olmalıdır. Sevginin her şeyin ikamesi, yani her şeyin yerine geçebileceğini anlayacaksınız. Bir gün izne çıkacaksanız endişelenmeyin çünkü sizin yokluğunuzda işler yolunda gidecektir. Eğer garip bir nedenden dolayı bir sorun olursa geri döndüğünüzde bunu kolayca çözebilirsiniz. İznin keyfini çıkartın. Sevgili oğlaklar, kendinize bolca zaman ayıracaksınız. Bu zamanı arzularınızı gerçekleştirmek, kitap okumak veya en sevdiğiniz müziği dinlemek için kullanabilirsiniz. İyi yemek, romantik anlar hepsi bugün sizin için söz konusu olabilir sevgili Oğlak burçları. Son iki burcumuz sevgili kovalar. 28 Kasım 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre eşinizin güzel ruh hali gününüzü aydınlatacaktır. Harcamalarınızı kontrol etmeye çalışın ve bugün yalnızca gerekli ürünleri satın alın. Büyükler, yaşlılar, aile üyeleri sevgi ve ilgi sağlayacaktır size. Partnerinizle yaşam mücadelelerinizi paylaşmak isteyebilirsiniz. Ancak bunun yerine kendi sorunlarını anlatmaya başlayacaklar ve bu da sizi üzecektir. Siz partnerinize yaşadığınız sıkıntılardan bahsetmek isterken belki biraz rahatlamak, partneriniz kendi sorunlarını anlatıp sizi dinlemediğinde üzülebilirsiniz tabii ki. Etrafınızda olup bitenlere dikkat edin. Birisi yaptığınız işten dolayı övgü alabilir. Yani siz yaparsınız, bir başkası ben yaptım ya da işte kendisi yapmış gibi gösterip övülebilir. İşinize ara vererek eşinizle kaliteli zaman geçirebilirsiniz. İşler istediğiniz gibi gitmeyebilir ama sevgilinizle güzel vakit geçireceğinizi söyleyebilirim sevgili kova burçları.
Ve günün her zamanki gibi son burcu balıklarda sıra. Bir ara balık burcundan başlamıştım günlük burç yorumlarını yapmaya. Hiçbir balık bana teşekkür etmedi. Bizi düşündün, en başa bizi aldın falan demediler. Dolayısıyla baştan sona doğru böyle sıradan gidiyoruz. Sevgili Balık burcu 28 Kasım 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre çok aktif ve çevik olacaksınız. Sağlığınız sizi tam olarak destekleyecek. Parayla ilgili sorunlar nedeniyle kaygılı olmaya devam edebilirsiniz. Bunun için güvendiğiniz sırdaşınıza danışmanız önerilmekte. Sabrınız sınırlı olacak ancak sert ve dengesiz sözler etrafınızdaki insanları üzebileceğinden dikkatli olmalısınız. Sevgilinizle takılmak ve güzel anlar geçirmek için dışarı çıkabilirsiniz. Giyeceğiniz kıyafetlere dikkat edin bu sırada. Buna uymazsanız sevgiliniz rahatsız olabilir. İş hayatınızda işler sizin lehinize gelişecektir. Seminerler ve sergiler size yeni bilgiler ve bağlantılar sağlayacaktır. Komşularınız evlilik hayatınızı zorlaştırmaya çalışabilir. Ancak birbirinize olan bağınızı sarsmak zor olacaktır eşinizle. Her zaman bunu söylüyorum. Kesinlikle hiçbir komşunuzun ya da herhangi birinin evlilik hayatınıza zarar vermesine izin vermeyin arkadaşlar. Sizler için söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın, gününüz güzel geçsin. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.